Merhaba değerli canlar, değerli türkü dostları. Nerede kendini bilmez çocuklar, bir sabah öylece çekip gittiler. Çınladı alkışlar kör sokaklarda, yankısı kime kaldı? Nerede kendini bilmez çocuklar, bir sabah öylece çekip gittiler. Çınladı alkışlar kör sokaklarda, yankısı kime kaldı? Deniz koydum adını, kederi bende kaldı. Uzak köyler kurdum birbirine, denizine aldandım. Deniz koydum adını, kederi bende kaldı. Uzak köyler kurdum birbirine, denizine aldandım. Deniz koydum adını, kederi bende kaldı. Uzak köyler kurdum birbirine, denizine aldandım.